Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videoda altında nasıl işlemler aldım, nasıl işlem alıyorum genel olarak, nasıl bakıyorum grafiklere vesaire bunlarla ilgili konuşacağım. Bütün mesela almayı düşündüğüm işlemlerden ne zaman vazgeçiyorum, ne zaman işlemi almakta daha çok emin oluyorum gibi konulara değineceğim. Bayağı güzel bir video olacak. Yani kafanızda Emre nasıl işlem alıyor ile alakalı bayağı bir şey oturacak bu videoda. Şimdi dostlar, ilk grafiğimiz Bitcoin. Bitcoin diyorum, altın. Şurada bir şey var. Hava üflüyor ama buna hava şeysi taktım. Büyük ihtimalle size kötü ses gelmeyecek. Bunu ama kulağıma takacağım. Bunun sesi çok fazla geldiği için. Şimdi dostlar size anlatmaya başlayacağım. Şimdi ilk başta altın grafiğini açtık abi. Altın grafiğinde bakın bir grafiğe bakarken ilk bakacağınız şey şu. Haftalıkta, şu anda bir haftalıktayız. Bir haftalıkta ne yapıyor abi? Haftalığa şu an baktığınızda ne görüyorsunuz? Bak şöyle bir bakın abi. Burada ne görüyorsun? Boğa görüyorsun değil mi? Yani şurada herhangi bir şunun altına gidiş. Bakın. Burada beni boğa artık bitiyor mu diye düşündüren şeyler şunlar olurdu. Mesela şurada bir order block var. Bu order block'un altında güzel kapanışlar vesaire olsaydı bunlar beni acaba şey bitiyor mu? Yani şöyle şuradan şuraya şöyle bir breakout mumuyla bunun altında kapatsa mesela ben derdim ki acaba artık aşağıya mı gidiyoruz? Ama şu an onların hiçbirisi gerçekleşmediği için kafamız boğada abi. Yani boğa olarak bakacağız. Şimdi boğa, haftalıktaki boğayı buraya yazdım. Normalde yazmıyorum. Aklımda tutabiliyorum ama siz şu anda ilk kez böyle işlem alacaksanız yazın abi. Haftalıkta boğayız. Bunu biliyoruz. Sonra günlüğe geçiyoruz. Abi bakın günlükte birazcık yorumlamanız lazım grafiği. Şimdi burada yorumlarken dikkat ettiğim şeyler şunlar. Abi grafik şimdi yukarı doğru gitmiş. Buraya kadar bir high yapmış. Ve yaklaşık bakın şöyle baktığınızda yani çok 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 uzun zamandır adam akıllı bir düzeltme yapmamış grafik. Yani şuradan şöyle bir yine date muhabbetini çekeceğim, tarih aralığını. Bak son dip diyelim şuraya. Son dipten beri yaklaşık yüz elli sekiz gün olmuş. yüz elli sekiz gündür adam akıllı hiç bir düzeltme yapmamış. Yani birazcık uzun süren bir düzeltme. Bu ne demek? Her an bir düzeltme gelebilir. Yani uzun olan bir düzeltme gelebilir. Burada mesela şu anki düzeltmenin zamanı ne kadar geçmiş? yetmiş yedi gün. Bu yetmiş yedi gün olabilir, seksen gün olabilir, doksan gün olabilir. Ama ben burada yirmi dokuz günlük bir düş-, düşüşün düzeltme olmasını beklemezdim mesela. O yüzden burada benim için aslına baktığınızda şu düşüş, bakın şu düşüş bir dahaki high için yeterli bir düşüş değildi. Yani birazcık daha buralarda seyretmesi gerektiğini düşünüyordum. Şimdi diyelim ki şundan hemfikiriz abi. Artık aşağı yönlü birazcık bir düşüş düzeltmeleri gelecek. Şimdi burada eğer düzeltme olmasaydı altında şöyle bir hareket görürdük. Şurada bir order block var. Fiyat buraya gelirdi ki geldi. Bu fiyat buraya gelmişken buranın likiditesini de aldı zaten. Buradan gelip buradaki high'in üstüne çıkardı abi. Bu şekilde takır takır yukarıya doğru giderdi. Yani şu şekilde bir görüntü oluşurdu. Fiyat buraya çıktı, buraya geldi, buraya çıktı, buranın tepesine geldi. Böyle bu şekilde yukarı doğru ilerlemeye devam eder. Ama burada ne görüyorsun?
Buranın üstünde bir kapanış gelmemiş. Yani altında kapanış gelmiş. Yani fiyat bunun altına gelmiş. Buradan yukarıya gitmiş ve buranın üstüne kapatamamış. Aşağı yönlü çok seri bir şekilde tekrardan burada yeni bir dip yapmış. Şimdi bu benim için şu anlama geliyor. Gün, günlükte artık ayıyız abi. Neden ayıyız? Zaten şuraya baktığınızda da iç yapıya burası da kırıldı. Bakın aşağı yönlü kırıldı. Onun dışında benim için en önemli muhabbetlerden bir tanesi. Bakın şurada sürekli e, destek direnç olarak çalışan bir bölge var. Bu bölge bakın ilk başta geçilmeye çalışmış, geçilmiş. Sonra aşağısına kırmış, yukarıya çıkamamış, aşağı gelmiş. Yukarı çıkmış, kırmış, yukarı bir daha çıkmış, aşağı gelmiş. Yani bu bölge çok önemli bir bölge aslına baktığınızda. Yani bu bölgeyi şey olarak kullanabilirsiniz. Bunun altındaysa ayı olarak bakarım, üstündeyse boğa olarak bakarım gibi bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Sadece bir direnç bölgesi belirleyerek. Düş, tamam mı? Şimdi burada abi bunda da hemfikiriz. Şimdi şu anda bunun altında olduğumuza göre ve çok güzel bir breakout mumuyla terk etmiş. İki tane güzel mum gelmiş hacimli. Buranın da change of character yapmış. Şimdi burada günlükte de ayı olduğumuzu biliyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Haftalıkta boğadaysan ve günlükte ayıdaysan bunun anlamı şudur abi. Sen ne diyoruz her zaman? Yukarı yönlü bir hareketin vardır ve burada bir düzeltme gelecektir. Sonra yukarı yönlü devam edecektir. Burada şu anda gerçekleşen olay şu olayın haftalık olduğunu varsayın. Şu olayın. Ama şurası günlükte bir düzeltme olarak gözüküyor. Anladınız mı? Yani burada günlükte bir ayı piyasasına girip aslına baktığınızda haftalığın düzeltmesini yapıyor. Şimdi burada abi son high'ımız burası. Şöyle bir şey gerçekleşiyor. Buranın altına inildi. Abi burada saatliğe iniyorsunuz artık. Şu anda artık bir günlükteki bir düzeltmede olduğunuzun farkındasınız. Saatliğe indiğinizde ne görüyorsunuz? Abi saatlik dümdüz aşağıya giden bir grafik. Bak dümdüz aşağıya doğru gidiyor. Farkındasınız. Şuranın gelmediğini varsayın. Yani düne kadar böyle dümdüz aşağı şekilde ilerliyordu. Bu ne demek? Ayıdaydık demek. Günlükte de ayıdaydık. Nerede onlar? Şuraya alayım. Günlükte de ayıdaydık. Saatlikte de ayıdaydık. Bu ne demek? Aşağı yönlü devam ediyoruz. Devam ediyorduk demek. Burada abi şöyle bir şey gerçekleşti. Şimdi günlükte ayıdayken bakın şuranın üstünde bir kapanış geldi. Hatta bunu ilk başta bunun gelmediğini varsayıp size bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki ben burada shortlamıştım. Burada işte kar aldık vesaire vesaire. Burada abi ne gerçekleşti? Ben bunu Twitter'da yazdım. Twitter'da dedim ki eğer bakın şimdi şuradan şuraya abi Fibonacci'yi çektim. Dedim ki eğer fiyat sıfır yedi yüz seksen altı bölgesi civarlarından bir şey verirse, fırsat verirse, yani diyelim ki şöyle bir hareket gerçekleşirse, burada böyle yapıp buradan bir change of character gelirse buradan ben shortlarım dedim. Bu benim için ilk planım buydu. Çünkü ana yön aşağıya doğru, aşağıları hedefliyorum. Fibonacci'mi çekmişim. sıfır yedi yüz seksen altı güzel. sıfır altı yüz seksen, altı yüz on sekizde de gelebilirdi bu. O zaman da girebilirdim ama burada bir gap var normalde.
Şimdi bunu düşündüm abi ben. Tamam. Ama bakın bunu ben mesela yazdım şeye, Twitter'a. Ama burada gördüğünüz gibi herhangi hiçbir konfirme vermedi. Bak on beş dakikalığa da geçelim. sıfır yedi yüz seksen altı bölgesine fiyat geldi. Ben şöyle bir şey görseydim. Bakın şöyle bir şey görseydim. Burada güzel bir işlem alabilirdim. Mesela fiyat buraya kadar geldi. Burada ikili bir top yaptı şöyle. Sonra buranın altına kırdı ve şöyle impulsif bir şekilde buralara indi. Sonra ben buradan buraya bir Fibonacci çekerdim. Buranın sıfır beş sıfır altı yüz on sekiz bölgelerinden işleme dahil olur. Aşağılara hedeflerdim. Mantığım bu olurdu. Yani burada aslında bir benim stratejimi de görmüş oluyorsunuz yani. Burada peki olan şey ne? Bu bak normalde ben dedim bunun işlemini alırım. Ama burada zank diye işlem alsaydım stop olmuştum. Bunu beklediğim için herhangi bir işlem almadım. Stop da olmamış oldum. Kârda da değilim. İşlem almamış oldum. Şimdi ve orada şöyle bir şey söyledim. Dedim ki eğer bunun üstünde kapanış gelirse, daha doğrusu kapanış gelmesine bile gerek yok. Mum atarsa bunun üstüne. Dedim ki artık piyasaya saatlikte boğa olarak bakarım. Bak şu an fiyat saatlikte boğaya döndü. Tamam. Bak aşağıdan yukarı doğru gidiyoruz. Şimdi günlükte ayıdayız. Saatlikte boğadayız. Bu ne anlama geliyor? Demin haftalıkta boğadaydık, günlükte ayıdaydık. Bir anlama gelmişti. Burada da günlükte ayıdayız, saatlikte boğadayız. Burada da bu da şu anlama geliyor abi. Saat şu an aşağı doğru ilerliyoruz. Bak aynı şeyi düşünün. Şu şekilde aşağı doğru ilerlediğimizi düşünün. Devam edeceğiz aşağıya. Ama burada saatlikte yani günlüğün bir düzeltmesi olacak. Sonrasında aşağı devam edeceğiz. Bu benim için bu anlama geliyor. Yani normalde günlükte ayı trendindeyiz ama buradaki şu trend saatlikteki boğa trendini temsil ediyor benim için. Şimdi burada benim yapacağım şey şu. Emre peki nereden işlem alacağız abi? Şimdi fiyat buraya gelecek. Buralardan mı işlem deneyeceğiz? Nereden işlem alacağız? Abi ben şu şekilde işlem alıyorum. Burada boğaya döndüğünü düşünüyorum ya saatlikte. Şimdi burada gördüğünüz gibi adam akıllı bir yapı yok. Burada şu şekilde ilerleyen bir yapı var. Bu benim için düzgün bir yapı değil. Burada ben şunu görmek istiyorum abi. Aşağıda bir likidite de birikmesini istiyorum. Burada abi benim görmek istediğim şey şu. Fiyat buradan buraya geldi ya. Bakın şu şekilde geldi. Buradan buraya. Bu gelişten sonra ben diyorum ki fiyat bir de buraya bu şekilde gelsin. Buraya gelsin. Buradan sonra bir kere daha yükselsin. Burada şu şekilde bir düzeltme yapmış olsun. Ve benim genel manada şu şekilde baktığımda fiyat sıfır altı yüz on sekiz sıfır beş sıfır altı yüz on sekiz sıfır yedi yüz seksen altı bölgelerinden bir tanesine gelsin şu şekilde. Yani buradan fiyat böyle takır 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 gitmesi benim için çok kötü bir senaryo olur. Böyle bir senaryo olursa ben işlem almaktan çekinirim. Ama burada benim beklentim şu olur. Fiyatın bu şekilde yukarı geldi. Buradan artık bir aşağı yönlü bir düzeltme yapması. Hani saatlikte ayıya, boğaya döndü ya. Saatlikte boğadaysa on beş dakikalıkta da ayıya dönmesi lazım. Anladınız mı? Yani şöyle düşünün abi. Sürekli üstte kapatıyorsunuz ya. Mesela bunun üstüne kapattın. Bunun üstüne kapattığında diyelim ki bu saatlik grafikse on beş dakikalıkta artık ayıdasın.
Saatlikte boğaya devam ediyorsun. on beş dakikalıkta ayıdasın. Sallıyorum ki bu günlük olsaydı günlükte boğadasın. İşte saatlikte ayıdasın. Günlükte boğadasın, saatlikte ayıdasın. Ama genel grafiğe baktığınızda günlükte boğadasın. Anladınız mı? Mantık bu. Şimdi burada abi benim dediğim gibi beklentim şu olur. Şimdi bu ayı oluşan şu bölge var ya, bu bölgenin tamamına Fibonacci çektim. Burada boğanın başladığı bölgeye kadarki bölgeye kadar yani. Şimdi burada benim beklentim şu abi. Bakın buradan buraya şöyle hatta bir şey çekelim. Range, tarih aralığı çekelim. Bak buradan buraya kadar bir düşüş var. on altı gün boyunca. Şimdi on altı günlük bir düşüşün ben düzeltmesinin yaklaşık şuradan baktığımda yani yedi gün, sekiz gün, belki hani üçe böldüğümde beş gün vesaire sürmesini beklerim. Yani benim için bir günlük bir düzeltme on altı günlük bir düşüşe çok saçma olur. Yani buradan zank diye aşağı gitmesi benim için saçma bir durum olur. Yani mantığı anladınız mı? Mesela buradan shortlayayım abi diye düşünüyor olabilirsin ama düşünmen gereken şeylerden en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani bu zaman aralıklarına önem verin abi. Bunu kimse anlat, anlatmıyor bu arada, onu da size söyleyeyim. Hani benden görün abi, bunu çok fazla işinize yarayacak bir şey bu yani. Tamam. Burada peki Emre sen ne yapacaksın? Abi ben burada şunu yapacağım. Şimdi bir gün yükseldi bu. E ben birkaç gün daha yükselmesini bekliyorum ya. E tamam, change of character da yapmış. Okey. Benim beklentim şu olur abi. Ben burada şunu kapat sileyim. Buradan buraya Fibonacci çekerim. Derim ki fiyat şu şekilde bir şöyle bir trend şeklinde aşağıya gelsin sıfır beşe, sıfır altı yüz on sekize. Buralara geldiğinde ben on beş dakikalık on beş dakikalığa geçeyim. Ha, saatlikteydim demin. Şu şekilde gelsin. Buraya geldiğinde fiyat ben on beş dakikalığa geçeyim. Geçtikten sonra burada şunu görmek istiyorum abi. Bu kadar basit. Fiyat buraya gelecek. Ya buraya da gelebilir bu arada. Burada da olabilir olay. sıfır üç yüz seksen iki, sıfır beş, sıfır altı yüz on sekiz bunlar önemli. Fiyat buraya gelecek. Şu şekilde karakter verecek. Sonrasında ben burada ama bu impulsif bir hareket olduğunu düşünün. Buradan buraya Fibonacci çekeceğim. sıfır beş noktasının işleme dahil olup yukarıları hedefleyeceğim. Bu şekilde düşünün. Şimdi benim planım bu abi. Peki plan nasıl ters gidebilir? Bak planın ters gidebileceği şeyler şunlar. Ben ne zaman işleme girmem? Demin işlemde gösterdiğim gibi. Bakın fiyat gelir. Buradan abi gelir. Şu şekilde aşağıya gelir. Yukarı çıkar, aşağı gelir. Yukarı çıkar, aşağı gelir. Yukarı çıkar, aşağı gelir. Ben burada acele edip işleme girersem stop olurum. Çünkü benim beklentim neydi? Fiyatın bu şekilde aşağı gelmesi, sonra bir daha yapması, sonra güzel bir şekilde üstüne impulsif bir şekilde hareket etmesi. Ben buradan işlem alacağım. Yani ben diğer türlü işlem almam. Anladınız mı? Yani bir konfirmasyon beklemem gerekiyor.
Peki altında genel olarak nasıl bir beklentim olur mesela şu anki grafiğe baktığımda? Benim şöyle bir beklentim olabilir. Bakın, beklentiyle ben bu işlemi alırım aynı şey değil. Ben bu grafiğe baktığımda şunu görüyorum abi. Mantıklı olan benim için şu. Fiyatın buraya gelmesi. Hatta şöyle güzel bir şekilde çizeyim. Fiyatın buraya abi şu şekilde gelmesi. Böyle. Sonrasında buradan yukarıya gidilmesi. Şuralara kadar gidilebilir. Buradan sonra fiyatın bu şekilde aşağıya devam etmesi. Bu mantıklı olan seçenek. Ama eğer fiyat buraya geldiğinde bir reversal vermezse, o dediğim güzel hareketler gerçekleşmezse yukarıya doğru yönünü devam da ettirebilir. Yani burada benim için önemli olan, zaten burayı longlayacağım ben. Buradaki longu şuralarda kapatacağım. Eğer konfirme verirse longlarım. Buralara geldiğinde de konfirme verirse shortlayacağım. Yani benim oyun planım bu şekilde oluyor. Genel olarak yani bahsetmek istediğim şey şu aslına baktığınızda. Genel grafiğe bakıyorsunuz. Nereye gidiyor abi grafik? Diyelim ki haftalıkta boğaya doğru gidiyor. Tamam. Günlükte nereye gidiyor? Eğer günlükte de boğaya gidiyorsa, mesela diyelim ki şöyle bir şey olsaydı. Şuradan şöyle bir şey çizeyim. Haftalıkta boğasın. İşte günlükte de boğa olduğun yer zaten şu kısım oluyor. Yani bu kısım günlükte de boğada olduğun yer oluyor. Şu senin günlükte ayı, haftalıkta boğa olduğun kısım. Bak şurada şöyle bir şey yapayım sana. Şu kısım boyunca sen günlükte de boğasın, haftalıkta da boğasın. Şimdi burada diyelim ki saatlikte şöyle bir düzeltme gördüğümde bu günlükte boğa, çünkü buranın altında kapatmadım ya, günlükte boğayım, haftalıkta boğayım, saatlikte düzeltme yapıyorum. Buradan buraya Fibonacci'mi çekerim. Güzel bir bölgeden konfirmasyon ararım, yukarıya hedeflerim. Yani çok basit aslına baktığınızda. Genel yönü bul abi. O yön doğrultusunda zamanı da katarak ne kadarlık bir düzeltme gerçekleşebilir ve o düzeltmenin e, hareketlerine göre işlemlerini al. Bu kadar basit aslına baktığınızda. Yani benim altında mesela mantık olarak yaptığım şey bu. Peki burada aslında bunu başka videoda anlatacağım. Başka bir şey daha var. Mesela altında continuation nasıl trade edilirle alakalı. Yani mesela şöyle grafikler nasıl trade edilir abi? Bak şuradan şuraya böyle bir yükseliş var ya. Bunu mesela nereden girebilirsiniz, nereden giremezsiniz? Bunu da başka bir gün başka bir videosunu yaparım. Bu yine çok fazla anlatılacak şey var bu konuyla alakalı. Engulfing candle diye bir şey var. Yutan mum deniyor buna. O da çok önemli. Onu da size göstereceğim başka bir videoda. Uzun bir video olur büyük ihtimalle o. Yani size şunu da söyleyebilirim. Diyelim ki dostlar bir dönüş bölgelerinde, bunu ben kendim keşfettim. Hiçbir yerde görmedim. Kendim tamamen keşfettim ve gerçekten çok güzel bir konfirme oluyor. Abi bak diyelim ki dönüş bölgelerinde mesela burada var mı? Bir bakayım hemen. Şöyle beş dakikalığa geçeyim.
Dönüş bölgelerinde bak abi, şurada dönüş bölgesi neresi var mesela? Mesela şuralar var. Aa bak, dörtlü mum diyorum ben buna. Sallıyorum ki bir yerden dönüş arayacaksınız ya. İşte diyelim ki sen buradan shortlayacaksın. Abi burada on beş dakikalık, beş dakikalık veya bir dakikalık nerede takip ediyorsan grafiği. dört tane üst üste aynı renk mum senin, yani shortlayacaksın diyelim ki buradan. Tak short'u çakacaksın buraya. Sen bu işlemi aldın. Ve bu işlemi aldığında şunu gördün. dört tane dört tane üst üste bakın. Önemli olan kısım üst üste. Yani kırmızı, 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 kırmızı. Boyutları çok önemli değil ama biraz daha büyük olursa güzel olur. Bunlar üst üste geldiğinde genellikle doğru yönde işlem almışsınız anlamına geliyor dostlar. Yani o Fibonacci'de mesela önemli bölgeler diyoruz ya, o bölgelere geldi, reversal gördünüz diyelim ki o kırılımı, change of character'ı. Eğer bunu da görürseniz dört tane mum, diyelim ki long aldınız, dört tane mum üst üste yukarı doğru hareket ediyorsa büyük ihtimalle o işlem çok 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 daha gerçekleşme olasılığı yüksek bir işlem oluyor. Bunu da aklınızda bulundurun abi. Başka söylemek istediğim ne var diye düşünüyorum. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Altında işlemlerimi buna göre aldım. Hangi grafiklerde nasıl işlem alınmasıyla alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa bana yorumlarda yazın. Deyin ki mesela Bitcoin'de nasıl işlem alınır, Ethereum'da nasıl işlem alınır veya Euro U S D'de, G B P U S D'de nerede nasıl işlem alınmasıyla alakalı sorularınızı bekliyorum abi. Bugünlük bu kadardı. Öpüyorum. Bol kazançlar.